Bir kağıdı 7'ye katlamaya çalışacağım. Şöyle. Kağıt bulayım. Burada resimlerim var arkadaşlar. Çok komikler. Eskiden yaptığım resimler. Kötü bir resim bulayım. En kötüsü şuydu galiba. Tamam. Şu en kötüsü ama en çok en sevdiğim şeydi. Evet arkadaşlar, deniyoruz. 1 2 3 4 5 olmaz. 6 6. Arkadaşlar. Ah. Olmuyor. İmkanı yok arkadaşlar. İmkanı yok, yapamayız. İmkanı yok. İmkanı yok arkadaşlar. Hayatta olmaz, imkanı yok. 6. Şunu çöpe atayım, tamam. Bir tane daha deneyeceğim. Bu sefer hatta arkadaşlar küçük bir kağıtla deneyeceğim. Kağıt gibi değil hatta. Kalp kağıt. Bunları deniyoruz. Önce tabii ki herkesin başlayacağı gibi yarıyla. Kalp gibi. 1 2 3 sıkıntı 4 5 6. Aa, bir tane bu sefer bir farklı kağıt şeyle bir tane kalmış, bir şey olmaz. Video için arkadaşlar bir tane kalmış. Ablam beni öldür. Aa, bir tane değil. Bir tane daha var. İyi yırttık. Bir tane daha var. 1 2 3 4. Wow, bu kağıt çok küçükmüş. 4 lira. Anca. Tamam. Şunu bir kere daha deniyorum arkadaşlar. Son bu. Artık yapamazsam kabul edeceğim. Yapamazsam. Beceriksiz. Beceriksiz olmaz. Dünya rekoru 7. Bakalım 7 yapabileceğim mi? 7 yapılmaz diyorlar. Bakalım. Bir kez daha deniyoruz. Yani deniyorum. 1 1 41 kalp 1 1.
Böyle deneyeyim bu sefer. Yine böyle yapayım. 2 2 3 4 5 6 7. Ah, imkanı yok 7 için. 7 yapılmamış. Ve bir şey daha deniyorum. İkinci upuzun ince uzun bir böyle. Şöyle şöyle. Tamamdır. Çok düzgün olmadı. Hatta neredeyse hiç düzgün olmadı. Arkada Icardi'nin kolu koptu ama bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar hangi takımlısınız dersiniz. Şu an ne göstereyim? İstiyorsanız şunlardan bir şey gösterebilirim. Burada işte bir sürü Galatasaray forması. Hangi takımlısınız derseniz. Burada evet gösteriyorum. Şunu at çöpe. Şunu at. Evet arkadaşlar tekrardan. Tamam. Başlıyoruz tekrardan. Bunu 7 parça yaparım. 1 2 3 4 6 ve 7. Olmuyor arkadaşlar. İmkanı yok. Bir el daha deneyeceğim. Aynı kağıtlar arkadaşlar. Kağıt israfı olmasın diye aynı kağıtlar deniyorum. Farklı bir ölçüm. Icardi'nin kolu. Icardi'nin kolu mu? Arkadaşlar bana şey diye soruyorsunuz bazen. Messi mi Ronaldo mu Messi mi? Messi'ci misin Ronaldo'cu musun derseniz Messi'ciyim. O yüzden arkadaşlar o ikisi aslında bana göre eşit futbolcular. Eşit düzeyde futbolcular. Sadece daha çok sevgiye göre o. Evet arkadaşlar. 5 oldu, 3 oldu, 5 oldu, 6, 7 yaptım. Hatta 7 olmadı 6 oldu derseniz alın bu da 7.
Bakalım. 7 miymiş değil miymiş bir de. Salamlara gelsin bu da. Yok, yalan söyleme ya. Ne yedisi sen derseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7. Başkalarının 7 verirseniz böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Sizleri seviyorum. 7 böyle. Böyle oluyor 7. 7 üzerinden böyledir. 7 böyledir. Yapamayanlara gelsin. Bu da öyle yapamayanlara gelsin arkadaşlar. Aslında çok kolay bir şeymiş. Benim haberim yokmuş. Ne yapayım bilmiyorum ya. Bay bay. Ay, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.